Şahane bir günden, Rumeli lezzetlerinden merhaba. Bugün Rumeli'de bayram denilince akla ilk gelen büryan yemeği, mişoriz, Arnavutluk'ta mişoriz diye çok meşhur olan bayram yemeğinin tarifini paylaşacağız. Ve bu mişoriz bizi bayramlara, anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı yemeklere götürecek. Bu yüzden çok heyecanlıyım.
Evet.
Mehdiye abla, birinci sezonda biz yine büryan yapmıştık. Etli ve pirinçten yapmıştık. Bu sezonda da tavuktan ve bulgurdan yapacağız.
Bulgurdan yapacağız.
Malzemelerden onu görüyorum. Bir farklılık katıyoruz. Biz de ilk defa bulgurlu deneyeceğiz.
Evet.
Bu Arnavutluk'ta çok meşhur olan büryan yemeği.
Bulgur.
Miş et anlamına geliyor. Öriz de pirinç anlamına geliyormuş. Ama dikkatimi çeken şu oldu. Genelde Arnavutluk'ta daha çok bulgurla yapılıyor. O yüzden biz de bulguru tercih ettik. Arnavut mutfağını ve kültürünü tarifleriyle beraber en güzel şekilde aktarmaya devam ediyoruz. Mehdiye ablacığım,
Evet canım. Şimdi malzemelerimizi sayalım.
sayalım.
Biz kendimizce beş kişilik yaptık. beş tane bagetimiz var.
Hı hı.
iki domatesimiz var. Bir soğanımız var. Bir biberimiz var. yüz gram tereyağımız var. Arzuya göre biz defne yaprağı, biberiye ve limon kullandık. Çeşnimiz var. Tuzumuz var. Sıvı yağımız var ve iki su bardağı bulgurumuz var bizim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim.
Evet, şimdi Mehdiye ablayla kolları sıvıyoruz. Eldivenlerimizi takalım, işe girişelim.
Eldivenlerimizi takalım. Buyur, sana da vereyim ben. Birlikte eldivenlerimizi takalım ve başlayalım işimize.
Bayramlarda büryan genelde etli yapılıyor.
O arzuya göre değişebiliyor. Bizim gibi tavuklu yapanlar da var.
Evet.
Biraz daha zevkli şeyi farklı, damak tadı farklı olanlar etli de yapabiliyor. Ama yani bizim bayramlarımızda ilk olan şeyler büryan, düz böreğimiz ve tatlımız. Onlar bizim bayramlarımızda olan üç menü, hiçbiri eksik olmuyor yani büyüklerden.
Aynen öyle.
Hala da o şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz bayramlarda. Benim çocuklarım da alıştı, onlar da o iş devam ediyor.
Harika. Başlayalım.
Hemen ben başlayalım. Tenceremi alıyorum. Hemen etlerimi atıyorum.
beş adet tavuk bagetimiz bulunuyor.
Evet.
Toplamda beş adet tavuk baget.
Biz bu kadar yapmak istedik. Arzu eden ailesine göre arttırabilir, azaltabilir.
Aynen. Bir porsiyonda bir baget olacak kişiye beş kişiye yeterli olur diyoruz.
Evet. Evet. Şöyle defne yaprağımı, biberiyemi, limonumu atıyorum. Defne yaprağı güzel lezzet veriyor. Ben beğeniyorum. Hoşuma gidiyor tadı.
Güzel bir aroma katıyor.
Evet. Şöyle hemen kaynar suyumuzu ekliyoruz.
Düdüklü tencereden sesler geliyor. Ne kadar pişecek?
yirmi dakika bizim için yeterli. Ee, bunları özellikle biraz daha iri bırakıyorum. Ağza gelecek kıvamda olması gerekiyor.
Aa, normalde biryanlarda dilim dilim kesiliyor.
Evet ama Arnavutlar da böyle seviyorlar.
Yöreden yöreye kesim şekilleri de değişebiliyor.
Evet.
beş bageti ekledik düdüklü tencereye.
Geçelim.
İçerisine bir ince dilim limon, bir tatlı kaşığı tuz ve e, biberiye ekledik.
Evet. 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 Defne yaprağımız, biberiyemiz, limonumuz.
bir litre su. yirmi dakika düdüklü tencerede pişiriyoruz.
Onlar, evet.
Daha sonrasında domatesleri böyle daha iri olacak şekilde küp küp kesiyoruz.
Onlar küp küp.
Domates kullandığımız için salça kullanmıyoruz.
Evet. Zaten eskilerde hiç salça yok yani. Memlekette salça kültürü yok. O daha yeni yeni başladı. Biber kullanırlar, toz biber kullanırlar.
Evet, salça yerine ayvar diye bir mezemiz var. Ajvar da deniliyor. Ee, biz ayvar diyoruz. Ayvar kırmızı biber ezmesi, çok lezzetli oluyor. Anneannem hatta salça olmazken e, tavukların etrafına ayvar sürerdi.
Evet, evet. Güzel lezzet katar. Onun da tekniği farklı. Herkes aynı şekilde yapmıyor. Mesela patlıcan, sarımsak falan eklerim ben. O çok daha da lezzetli oluyor.
Ben bir Arnavut arkadaşımın evine misafir olmuştum ve orada bulgurlu gördüm. Dedim kesin bulgurludur, biz bulgurlu devam edelim. Çok da güzel olacak. Bence tavuğa bulgur daha çok yakışıyor pirinçtense. Ha tabii bu zevk meselesi. Öyle değil mi?
Tabii ki o arzuya göre kimisi tavuk sevmez. Dana eti tercih edebilir. Kemikli et olur.
Domatesler kadar soğanlar da iri ve büyük parçalı diyebiliriz.
Aynen. Hepsi aynı boyda.
Bir biber yeterli olur mu? Dikkatimi o çekti. Genelde hani yemekler biberli olduğu için acaba biber sayısını arttırabilir miydik?
Yok, bu özellikle domatesli olduğu için domatesimiz daha ağırlıklı. Biberi sadece hafif bir renklendirme amaçlı kullanıyoruz.
Peki bu biberin yeşil olmasının bir sebebi var mı?
Ondan. Efendim?
Yeşil biber, kırmızı biber fark eder mi?
Yok, arzuya göre. Bu sadece bizi renklendiriyor. Soğanın kendi rengi, domatesin, biberi birbirine renk katması.
Harika.
Görüntü, lezzet farklılığı olması için. Yoksa şu anda hiçbir şeyi farklı. Biberi ayrı koyalım. En son koyacağız biberi. Biber çok çabuk piştiği için. Hemen şimdi ben tenceremi alacağım ve yağımı.
Alalım.
Şurada bir çay bardağı sıvı yağım var. Bunu ve tereyağımı, yüz gram tereyağımı koyup bunları kavurmaya başlayacağım. Bulgurumu sona doğru ekleyeceğim kavurma işleminden sonra. O ara etim pişmiş olacak. Evet Canancığım, etimizi pişirdik. Şimdi kavurma işlemimize geçeceğiz. Doğradığımız domatesimiz, soğanımız, bir çay bardağı sıvı yağımız ve yüz gram kadar tereyağımız var. Hemen ben ocağımı tekrar yakacağım ve kavurma işlemine geçeceğim. Soğanımız hafiften kavrulmaya başladı. Domatesimizle birlikte.
Bir de bu yemek özellikle eve misafir gelindi mi menüdeki ilk yemektir. Hatta diyelim Mehdiye abla misafir ağırlayacak. Ben Mehdiye ablaya sormam. Sen ne yemek yapacaksın? Ya da beni misafir ettiğinde hani ben bilirim ki kesin evde biryan yaparsın.
Biryan ya da börek. İlk misafirlere yapılan ve sunulan şeyler onlar.
Zaten Arnavutların atasözünde misafir sahibinin değil evin ve Tanrı'dır, Tanrı'nındır diye bir söz var.
Şey.
Ee, misafire çok çok önem veriyorlar. Ee, basit bir pilavla geçiştirmek istemiyorlar. Yani basit de demeyelim de e, sadece bir pilav yemeğiyle değil, bu ana yemek şeklinde tüketilen ve misafirin baş tacı edildiği tam bir yemektir. Arnavutlarda akşam yemeğinde misafir ağırlandığı zaman genelde tepsi yemekleri yapılıyor. Bu tepsi yemekleri neler? Tepside börek, tepside biryan. Ve bu e, bir yanı şöyle yine masanın ortasına yerleştiriyoruz. Servis tabakları şeklinde ikram ediliyor ve herkes o tepsiden kaşıklıyor.
Evet. Evet.
Aslında bir tepsiden kaşıklamak o kadar güzel oluyor ki daha da iştah kabartıyor.
Şimdi servisler şimdi yeni yeni çıktı. Eskiden servis yoktu. Yani bir hangi yemek olursa olsun tepsi yemeği, tencere yemeği herkes ortaya koyulup da oradan yeniliyordu. Oradan da kaldı. Tepside bir yanımız böreğimiz. Yani ne olursa olsun servislere de bölsek ilk önce o tepsi ortaya gelecek. Ondan sonra herkes kendi servisini önüne alacak.
Evet, bir tepsiyi bütün şeklinde göreceğiz. Yemek nasıl olmuş.
Evet.
Bir böyle gözümüz doyacak.
Aynen öyle.
Sonra karnımızı doyuracağız.
Tabii ki, tabii ki gerçekten. Ben şimdi hemen bulgurumu eklemeye başlıyorum.
Güzel kavruldu domatesim, soğanım.
Yine tabii ki de bu büryanın yanına çok güzel mezeler de oluyor. Neler olabilir bu mezeler? Soka kaymaklı biber turşusu. Ayvardan bahsettik. Arnavutların bir de kendi özel fergese dediğimiz mezemiz var. Mehdi ablamızla mezelere de bir el atacağız. Bakalım o mezeler nasıl oluyormuş? Onları da öğreneceğiz.
Evet, yavaş yavaş.
Hatta çok güzel. Şimdi tam sezonu, e, turşu sezonu.
Evet, o da
Hem de probiyotik Mehdi abla. Ve bu turşular lahanadan yapılabiliyor. Lahas, e, rasol dediğimiz turşu oluyor. Rasol yine lahanadan yaptığımız,
beyaz lahana ve kırmızı lahanadan yapılıyor.
evet, kırmızı lahana turşusu gibi de diyebiliriz aslında böyle.
Evet.
E, çok lezzetli ve çok da faydalı. E,
Çok şifalı. Gerçekten tamamen probiyotik olan bir şey.
aynen, zaten bu büryanın yanına bu mezeler böyle sıralandıkça tadına doyulmaz bir lezzet oluyor. Sebzeli çeşniyi ekledik, bulgurumuzu ekledik ve biberleri ekledik.
Evet.
Biberleri en son ekliyoruz.
Evet, şu anda rengimizi görüyor musun Canancığım bak? Rengarenk oldu bulgurumuz.
Evet.
Hemen şimdi kavurma işlemine az kaldı.
Dediğin kadar da varmış yani, domates salça rengini vermiş.
Evet, gerçekten güzel. Ve tamamen eski usul yaptığımız için hiç salça ekleme ihtiyacı duymadım. Şu anda da gerek de yok yani.
Dileyenler ekleyebilir diyelim.
Tabii ki. Tabii. Kavurduğum bulgurumu, soğanımı.
Ne kadar pişiriyoruz peki?
Soğanın yumuşaması bizim için yeterli. En sert ürün soğan olduğu için şu anda benim için yeterli. Arkadaş izleyenler bakabilirler. Daha diri seven daha diri bırakabilir. Biraz daha fazla da kavurabilirler. Yani benim için bir altı yedi dakika kavurmak yeterli.
Ki özellikle sordum çünkü biz bu yemeği sonrasında fırına da ekleyeceğiz.
Evet.
Hani e, çok pişirirsek fırındaki süremizi etkiler mi?
Çok pişirirsek o zaman şeye kalmaz, tamamen püre haline geldiği için ağızda yerken o domatesin kendi kıvamını, dokusunu alamayız. Bu şekilde hepsini alacağız dokusunu.
Yani beş altı dakika diyoruz bulguru ekledikten sonra.
Evet, evet. Bizim için yeterli. Evet Canancığım, şimdi senden yardım istiyorum. Tepsiye dökebilirsin harcımı.
Oh, harika. İyice alalım. Ve şöyle yayıyoruz.
Evet. Düdüklümüzün basıncını aldım. Şimdi düdüklümüzü açıp etlerimizi de koyacağız. Şimdi şöyle hemen etlerimiz çok güzel pişmiş.
Tabii.
Neredeyse dağılmışlar.
Evet, özellikle defne yaprağının kokusunu alıyorum. Biberiye zaten müthiş.
Tavuğun o kendi hafif mayhoş kokusunu defne yaprağı bence alıyor. Güzel bir lezzet katıyor.
Ette de kullanmıştık.
Evet. Her ikisinde de kullanıyorum ben. Et çeşitlerinin çoğunda kullanıyorum.
Önce etimizi haşladık. Soğanımızı, domatesimizi, biberimizi doğradık. Onları kavurduk güzelce. Sonra bulgurumuzu ekleyip kavurduk. Şimdi tepsiye döktük. Onların hepsini etlerimizi üzerine dizdik ve kalan tavuk suyumuzu içine koyup şu anda fırına verip fırında bir nevi pilavın demlenme işlemini yapacağız. Ben iki yüz dereceye ayarladım fırınımı. Fanlı değil, normal alt üst ayarda. Şimdi ben bunu fırına vereyim ve bu arada sana bir sürprizim olacak.
on beş yirmi dakika dedim.
Evet.
Biraz şaşırdım, sanki kısa bir süre gibi geldi.
Evet, kısa bir sürede senin arada sana da bir sürprizim olacak. Bir tatlı yapacağız. Arnavut tatlımız var. O arada da onu yapacağım sana ben.
Harika.
Hemen şunu fırına verelim ve geçelim tatlımıza.
Geçelim.
Evet Canancığım, benim tabirimle bir yanımı mişorisimi yani demlenmeye bıraktım. Pişiyor mişorisi. Ben şu anda sana sürpriz yapıyorum ve kaymaçina tatlımızı yapacağım.
Harika, en sevdiğim tatlı.
Evet ve Arnavutların en meşhur tatlısıdır.
Evet, kaymak çina.
Evet.
Kaymak çina da deniliyor. Aynı zamanda sütlü pide diye de geçiyor. Bu tarif özellikle Üsküp'te, Gostivar'da çok meşhur. Hatta zamanında Arnavutlar Türkiye'ye geldiğinde şöyle biliniyor. Arnavutluk üç milyon kişiden oluşuyor nüfus olarak. üç katı olarak diaspora diye geçiyor. Diaspora dediğimiz yani bir şekilde Arnavutluk'tan göç edenler ve Türkiye'ye gelenler. Sadece Türkiye değil. Bu sayı üç katında neredeyse ve Türkiye'de çok fazla sayıda Arnavut, Boşnak, Makedon bulunuyor. Ve bu yüzden de e, bu özellikle tatlılarda Arnavutlar zaten çok hamarat dedik. Ama sadece kadınları değil, aynı zamanda erkekleri de diyebiliriz.
Oo, ne kadar güzel.
E, hemen hemen bütün pastaneler Arnavut pastaneleri bizim etrafımızda. Tabii bizde bir de şöyle bir şey var. Biz özellikle göçmenlerin oturduğu mahallede oturduğumuz için ve bu pastaneleri tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
Hemen hemen bana her pastanede bir Arnavut denk gelir.
Evet, çoğunlukla biz kendi lezzetlerimizi daha çok kendi çevremizde de buluyoruz. Göçmenler sürekli aynı yerde oturma şeyimiz var, bizim özelliğimiz var. Daha çok
Kaymaçina'ya henüz pastanede denk gelmedim. Sen geldin mi?
o yok, denk gelmedi. O biraz daha yöresel olduğu için herkes tadını bilmediği için bence yok daha lezzeti. Ama şimdiden sonra bizim tarifimizle birlikte herkes denemeye başlayabilir. Onlar da bir lezzetini tadabilirler. Ben hemen malzemelerimi sayayım. Şurada vanilyam var.
bir litre sütüm var. Kaymaçının özelliği e, kaymaklı süt olması, yağlı süt olması. Onun için ben bir litre yağlı süt kullandım.
Tüm peki inek sütü, manda sütü fark ediyor mu?
Hangisi elinizde varsa manda sütü tabii ki daha yoğun, daha lezzetli olur. Ben normal yağlı inek sütünden yaptım. Şu an yapacağım. Şu anda beş tane yumurtam var. Bir su bardağı da şekerim var. Ben hemen yumurtaları kırarak başlıyorum işlemime. Şimdi ben sana şeker rica edeyim. Hemen şöyle hafif hafif şekerimizi ekleyelim.
Az az.
Evet. Kaymaçina tatlımızın özelliği biraz fazla çırpılması, yumurtanın kokusunun gitmesi ve kabarması. En büyük püf noktamız bu.
Şu yapım aşamasını biraz pavlova tatlısına benzettim.
Evet, andırıyor. Pavlov tatlısında da ama o sadece yumurta akından yapılıyor.
Aynen yine ama böyle şekerle beraber.
Evet, pudra şekeriyle yapılıyor ve sadece yumurta akıyla yapılıyor.
Biz burada yumurtanın tamamını kullanıyoruz.
Vanilyamı da rica edeyim.
Tabii. Vanilya eklemesek olur mu?
Vanilya bir tık daha yumurtanın kokusunu alması için daha iyi ve ayrı bir lezzet katıyor.
Hı.
Bence koysunlar izin.
Hepsini ekledim.
Evet, yumurtamız artık başladı yoğunlaşmaya. Şu anda gördüğün gibi. Evet, şu anda Canancığım gördüğün gibi hepten tamamen krema kıvamını aldı yumurtalarım ve şekerim. Şu anda işlemim bitti. İçine ne koydum? beş yumurta koydum. bir vanilya koydum. Bir su bardağı şeker koydum. Ve bayağı yoğun bir şekilde çırptım. Şu anda tamamen kek kıvamını aldı. Şimdiden sonra da sütümü ekleyeceğim.
Sütle beraber mi mikserle karıştıracağız?
Evet, çırpacağız, karıştıracağız. Yavaş yavaş sütümüzü de ekleyelim. Şimdi ben biraz daha büyük kabımı alıp sütümü de ekleyeceğim içine. Şöyle daha derin bir kap alıp. Önce bunu ekleyip.
Hatta sütü buraya verebilir misin? Bunun kıvamını da toplayayım.
Tabii.
Evet. Biraz bekle. Hemen şöyle. Eskilerin yaptığı usulden devam ediyoruz. Tamamdır. Sütümüz. Şimdi hafif daha çırpma işlemimizi yapacağız ve tepsiye dökeceğiz biraz. Evet Canancığım, köpürtme işlemimiz bitti. Gördüğün gibi tamamen tatlımız.
Peki bu köpükte ne kadar çok köpük olursa kaymağı o kadar çok mu olur? Yani bu yüzden mi kaymaçina?
Evet, aynı kıvam alıyor. Şu anda senden rica edeyim şu çubuklarımı bana kaldırma.
Mehdi Allah, köpük, e, bu köpükler için bir püf noktan var mı?
Yok, çırpma özelliğim sadece güzel çırptık mı bizim için yeterli oluyor.
Evet.
Hemen şimdi tepsimizi alıyoruz. Şöyle. İstersen dökme zevkini sana bırakayım.
Dökelim, bismillahirrahmanirrahim.
Tamamdır.
Şurada biraz köpükler var. Onu aktarabilecek miyiz?
O kendi yeterli şimdi. Bitti. Şimdi bunu fırına vereceğiz.
Çokça güzel oldu. Fırında kabaracak mı?
Hafif daha kabaracak. Piştiğinde kek kıvamında olacak. Sütlü bir kek kıvamında olacak.
Fırına vereceğiz. Kaç dakika?
E, bu biraz düşük devirde pişiyor. yüz ellide hemen hemen bir saat. Fırın ayarına göre mesela şeylerine göre bir saat, bir saat yirmi dakika pişiyor.
Aa, çok iyi.
Evet. Hemen biz fırınımıza verelim. Pişirmeye devam edelim.
Harika. Arnavut mutfağının iki müthiş lezzetiyle karşınızdayız. Bayramların çocukluğumuzun baş tacı yemeği, tavuklu biryan, müşeriz. Bir de yanında dillere destan kaymaçina tatlımızı yaptık. İkisi de birbirinden lezzetli eminim.
Gel.
Şimdi denerken bir tekrar karar vereceğiz.
Çok bir heyecanlı gördüm seni Canancığım. Böyle bir heyecanla bekliyorsun.
İnanılmaz. Mehdi abla, ilk tuzludan başlıyorum.
Aa, hiç bana uymuyorsun. Ben ilk önce tatlıdan başlıyorum.
O zaman sen ilk tatlıyı dene.
Yok, şimdi ben sana sunayım. Sonra ben geri kalanını alayım.
Tamam.
Tadımını sana veririm. Geri kalanını ben tadacağım.
Ben çok merak ettim ikisini de. Yani ikisini aynı anda deneyecek değilim tabii ama.
Hemen şimdi ortadan veriyorum Canan'a.
Ben şunu düşünüyorum hep ortadan aldığımda. Yani ortadan aldığım için tekrardan bu tatlıyı veya yemek olsun tekrardan yemek nasip olacak. Bolluk bereket getirdiğine inanıyorum. Tabii bu tamamen benim inanışım. Değişik değişik inanışlar olabiliyor. Bakalım nasıl olmuş Mehdiye abla.
Evet, bakalım nasıl olmuş.
Çok çok beğendim Mehdiye abla. Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım.
Aman Allah'ım, baklavadan bir farkı yok. O kadar iyi. Bayramların çocukluğumuzun baş tacı yemeği, tavuklu büryan, mişoriz. Bir de yanında dillere destan kaymaçina tatlımızı yaptık. Bu iki tepsi yemeği birbirinden lezzetli. İkisi ayrı tabii ki de tuzlu ve tatlı olarak baş tacı yemeği diyebiliriz. Mehdiye ablamızı biraz yorduk.
Estağfurullah.
Ellerine kollarına sağlık. Şunu biliyorum ki Mehdiye abla, sen yaparken çok keyif alıyorsun.
Evet, ben kendim eski göçmen olduğum için ben eski yemekleri ve eski tatlıları her yaptığımda beni çocukluğuma götürdüğü için çok mutlu oluyorum.
Ne mutlu ki size tariflerimizi sizlere aktarıyoruz ve bu aktarımla yaşatmaya devam ediyoruz. Diğer tariflerde tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.